Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte Bulut'a dondurma sürprizi yapacağım da Bulut hep kapıya geliyor. Bir saniye. 3, 2, 1. Sana bir sürprizim var. Gördün mü? Gördün mü? Bir saniye kapıyı kapatayım çünkü. Gelmiş. Omzuma kondu, görmüş. Bak. Bak sana ne aldım. Bak aşkım. Ailemizde arkadaşlar ve odam çok dağınık. Arkadaşlar ailemizde çok dondurma seven kişi olduğumuz için Bulut ve ikimize iki tane ayırabildim. <laughs> Aslında Bulut benimkinden yiyor. Bulut'cum kameradan çık oğlum be. Gel aşkım bir saniye dur bakayım. Bulut bak. Bak aşkım. Yiyecek mi annem? Yiyecekmiş, yiyecekmiş. Arkadaşlar biliyorsunuzdur yaz geldi ve Bulut tabii ki de dondurmayı bayılıyor. Bulut gel, sana dondurma vereceğim gel. Dur şöyle geçeyim çünkü. Bulut'cum kolumdan iner misin yavrum? Heh, aferin benim yavruma. Gel gel vereceğim gel. Bulut arkadaşlar biliyorsunuzdur dondurmayı çok seviyor. Bayılıyor dondurmaya. Ama ben maalesef hep böyle yazın vermem lazım ve az vermem lazım. Çünkü çikolata kuşlar için çok zararlı olduğu için de Bulut'a az veriyorum ve şu anda oyun oynuyoruz. Hiç acıttığı yok yani bakın. Acıtsa böyle elimi çekerdim yani. Neyse. Dondurmalar eridi. Bulut'cum ikisinden birini seç. Ya karadut böğürtlen? Tabii ki de. <laughs> Arkadaşlar Bulut karadut ve böğürtlenli Magnum'u çok sevdiği için Bulut hep böyle alıyorum. Büyük yani hepsini aslında yedirmeyeceğim. Çünkü Bulut o kadar dondurmayı yerse hasta olur. Neyse şimdi ben bunu dolaba bırakacağım ve sizlere dondurma yerken Bulut'a göstereceğim. O zaman görüşürüz. Bulut hadi gel yemeyeceksin mi? Gel. Gel, dondurmayı çok sevdiğini biliyorum gel. Şuraya koyayım kamerayı çünkü dondurmayı çok seviyor ve kartal gibi açtı kanatlarını. Bu video çok saçma olacağına eminim. <laughs> Bulut gel hadi. Ben de bunu bir açamadım be. Bulut! Hop.
<clears throat> Evet, Bulut'un dondurmasını açtım derken <laughs> hemen kameraya geldi. Bulut'cum şuraya koy. Tamam. Al. Dondurma yavrum. <laughs> Tabii ki de benim bunu ısırık almam lazım. Çünkü Bulut bunu parçalayamaz. <laughs> Bir saniye aşkım, bir saniye. Vereceğim kamerada bir Bulut. Nerede? Bekle. Ağzım doluyken iğrenç konuşuyorum. Bekle. Al. Beğendin mi? Bulut bu senin en sevdiğinden bak, karadut. Beğenmedin mi? Beğenmedin mi? Bulut sen hep bundan seviyordun. Bulut kamerayı kemirmesen çok iyi olacak tatlım. Bulut sen bundan çok seviyordun. Yiyor. Çok tatlı yiyor. <laughs> Çok tatlı yiyor. <laughs> Çok tatlı yiyor bu hayvan ya. <laughs> Bekle. Bulut aslında karadut ve beyaz magnumu çok seviyor ama bu yaz bunu nedense hiç yemek istemiyor. Kız hasta olacak. <laughs> Tabii arkadaşlar hemen dondurma yedirdikten sonra hemen ben Bulut'a su veriyorum hemen. Tamam aşkım yeter. Başka veremem çünkü şeker çok zararlı ve bunda 2 trilyon şeker olduğuna eminim ve o kadar çok buna dondurma veremem. Bulut hayır bekle. Gel. Gel. Gel gel. Gel hadi, eriyor bak. Eriyor aşkım gel. Bak nasıl iştahlanıyor ama buraya kadar gelmeye üşeniyor. Bakar mısınız kuşa ya? Niye üşeniyorsun? Buraya gel öyle vereceğim. Bana ne? Tembel oldu bu kuş ya. Tembel tembel. İyi al be. Gel al. <laughs> Hep heyecandan böyle yapıyorsun yavrum ya. Seni ben anlamıyorum. <laughs> Aşkım öyle. Galiba artık bıktı ve zaten gelirse de What? Bulut, farkındaysan orada eş ya da oyuncak yok. <laughs> Bulut artık hayali eşiyle oynamaya başladı arkadaşlar. Evet, Bulut'un bir hayali bir kuş eşi var. Çok güzel bir şey. Bulut hep Bulut bunu çok seviyor. Hep böyle ben böyle dondurma paketlerini mahsus atmıyorum. Çünkü Bulut bunu yapmayı çok seviyor. Hep dondurma paketlerini hep böyle oynuyor. Hep böyle içine böyle bir şeyler yapıyor ve ben de dondurmayı bitiriyorum. <laughs> Kediler de hep böyle severler ya böyle. Mesela alışveriş yaparsınız. Yani onun poşetlerine girmeyi çok sever. Bulut da aynı onun bir değişiği. Bu da böyle dondurma paketlerinin içine girmeyi seviyor. Ve ben de dondurmayı bitirdim bu arada bakın. <laughs> Bulut ne yapıyorsun ya? Neyse şimdi Bulut'a su vereceğim çünkü dondurma yedi ve susadığından eminim ve Bulut ya bu hayvanı ben anlamıyorum ya. Kediler bunun böyle bir poşetlerin içine girmeyi sever. Bizim kuş bunların içine girmeyi seviyor. Onun içine ne yapıyorsun kız sen? Yakından çekeyim de ne yaptığını da göreyim. Ve arkadaşlar ben de konuşamam hastalığı başladı. Çünkü neden? Çünkü hiç kitap okumadığım için. <laughs> Ondan kusura bakmayın, artık eski konuşan Bulut'un sahibi yok yani. Ne oldu gaz? Neyse şimdi Bulut'a su vereceğim. Koş kız. Kameranın kılıfı çok güzel göründü. Bulut. Ve arkadaşlar aslında ben bunu da söylemek istedim. Biliyorsunuzdur yani ya da bilmiyorsunuz kesinlikle, ya da ben TikTok'ta söylemiştim, beni yani TikTok'ta takip edenler bilir. Arkadaşlar ben bu sene yani Bulut'u anneanneme götüremeyeceğim. Bursa'ya götüremeyeceğim. Çünkü annemle anneannemle arasında o kadar kötü kavga çıktı ki özel bilgiler, bunları söyleyemeyeceğim. Yani ondan Bulut'u da anneannem artık istemiyor, ses çıkarıyor diye. Ben de ondan anneannemi sevmedim. Orada da öyle bir kavga ettik telefonda. Ondan arkadaşlar Kurban Bayramı'nda maalesef biz bir yere gittiğimizde Bulut'a eskisi gibi babam bakacak. Eski kuşumuza da, ölen eski kuşumuza da yani Bulut yani babam bakıyordu.
Bulut'la ayrı kalacağız. Tatildeki, ben de Eylül'de tatile gitmiştim. Bulut'u da 5 gün görememiştim ve Bulut öyle bir kapıyı açılınca öyle bir ciyakladı ki yani öyle bir bağırdı ki yani göremezsiniz. Yani ben onu saldım, benim yanımdan ayrılmadı. Ondan ama maalesef götüremeyeceğim. Aslında hayallerim Bulut'u böyle gemiye bindirirken çekmek ama nasip olmadı aşkım. Nasip olmadı. Ve anneanneme Bulut'u götürürsem de yani ısrarla yani kuşu bile öldürebilir. Yani öyle kötü bir hayallerim var, Allah korusun aşkım. Ondan bu Kurban Bayramı yani Bulut anneannesine gidemeyecek. Bunu da söylemek istedim ve Eylül'de 2021 Eylül'de Bulut'u bakıma götüreceğiz. Onu öyle spoiler vermeyeceğim. Neyse şimdi Bulut'a su verelim. Bulut gel su içeceğiz. Gel gel. Görünüyor mu? Birazcık. Şöyle yapayım çünkü buradan içireceğim. Bulut ya su bekleyişini yerim ben senin. Kıyamam. Gel. Gel. Al iç. Ve Bulut arkadaşlar yarın banyo yaptırmayı düşünüyorum. Bulut aslında birisine onu yıkamasından nefret eder ama onu yıkamam lazım. Pis kokuyorsun evladım. <laughs> Pis kokuyorsun. Neyse arkadaşlar Bulut da suyunu içtiğine göre ve bu suya taktığına göre ve ona da içirdiğime göre al afiyet olsun yavrum. Ah. Ve arkadaşlar Bulut kendiliğinden yıkanamıyor. Aslında bir suya sokmaya düşünüyorum çünkü şunu öğrendim. Kuşlar yani şampuanlamayın, yani kendiniz yıkamayın. Kulaklarına su kaçarmış. Şöyle bir bilgi duyduğum için ondan <laughs> Bulut'u sadece suya sokacağım. Neyse arkadaşlar spoiler. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay de yavrum. Bay bay.